İstiyorum. DSP Bağcılar İlçe Başkanı Sayın Adnan Uygur Bey aramızda teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, Kars 1992'den önce, bölünmeden önce Kars olarak vücut bulduğu zaman buraya bir şeyler yapabiliriz düşüncesiyle hareket eden, bu uğurda emeğini zamanla harcayan ve Kars Vakfı'nın, önce Kars Vakfı'nın kurucu başkanı, daha sonra Kars Ardahan Iğdır olduktan sonra da isim değiştiren Kars Ardahan Iğdır Vakfı'nın kurucu başkanı ve onursal başkanı, dernekçilikte ve sivil toplum örgütlerinde her zaman liderimiz ve öncümüz olan, şu anda da İstanbul 3. Bölgeden Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili adayımız Sayın Esfender Korkmaz'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Hoş geldiniz hocam.
Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Biz 20 senedir İstanbul'da iyi kötü günümüzde, kötü günümüzde hep birlikte olduk. Şimdiden sonra da hep birlikte olmaya devam edeceğiz. Ben huzurlarınıza bir siyasi parti adayı olarak bulunmuyorum yanınızda. Ben aile içinde olduğum için bulunuyorum. Ben Kars Ardahan Iğdırlı'dan, Iğdırlı için her zaman birlik beraberlik içinde olur. Birbirinize destek olur. Ben elimden geldiği kadar hemşerilerime sahip çıkmaya çalıştım. Siz de birbirinize sahip çıkın diyorum her zaman. Arkadaşlar, bu günlerinizi sık sık yapın. Bir arada olmaktan hepimiz mutlu oluyoruz. Biz birlikte çok huzurluyuz, çok mutluyuz. Biz Karslıyız, Ardahanlıyız ama aynı zamanda da iyi İstanbulluyuz. Ama çıktığımız yerleri, geldiğimiz yerleri, adetlerimizi, geleneklerimizi de unutmadık, unutmayacağız. Hep birlikte daha ileri, daha, daha refaha gideceğiz. Hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Sayın hocamı yolcu etmeden önce Lehimli Köyü'nün derneğinin hocamız için bir teşekkür plaketi var. Bu plaketi vermek için dernek 2. Başkanı Sayın Ekrem Bey'i ve plaketi alıyoruz.
Ben bu plaketi hocama vermekte onur duyuyorum, gurur duyuyorum ve onun elini öpüyorum. Saygıyla eğiliyorum hocama bu plaketi vermekte.
Ben de bu plaketi en kütüphanemin en üst, en önemli noktasında saklayacağıma söz veriyorum. Sizleri seviyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Saygılar sunuyorum hocam. Sağ olun. Başarılar diliyorum.
Sayın hocamızın bu anlamlı günde seçim çalışmasını, bir hafta kadarlık atmosferde seçim çalışmasını yerde bırakıp bizleri onurlandırdığı için kendilerine teşekkür ediyoruz diyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz, saygılar sunuyoruz. Evet, bir daha uzun hocamı alkışlıyoruz. İnşallah bu meclis davulları olacak hocam. Saygılar sunuyoruz. Evet hocam. İnşallah sizi bakan olarak görmek istiyoruz. Şavşatlı yola çıkıyor. İşte onların biliyorsunuz heybeleri vardır mutlaka şeylerin altlarında. Geliyor bir pınarın başına oturuyor. Kendi ağzını çıkarıyor, yiyor. Evden kete yapmışlar. İçli kete hepimiz biliriz inşallah. Bilmeyenimiz çünkü o kültürle asıl olmamış oluyor. İçli ketesini yiyor ama iki tane iş yapmış. Birini de katlıyor. Heybeye koyacak yerine bakıyor, koymuyor, kenara koyuyor. Derken yola çıkıyor, bir başka yerde oturduğunda bakıyor ki heybede şey yok, kete yok. Oturmuş böyle ağır ağır düşünürken, çok hüzünlenirken oradan birisi geçiyor, diyor ki hayırdır çok ne oldu? Diyor ki hiç sorma diyor. Ketenin birini çeşmenin başı, pınarın başını unuttum bizim de işte. Diyor şimdi keteye acımam da diyor bir posoflunun eline geçer, işlerini döker de ona acıyorum diyor. Teşekkür ediyorum. Evet, dernek yönetimi geldi mi? Kemal Salim Bey geldi mi? Onur ve yanına layık gördüğü Yakup Süt'ü sahneye davet ediyorum arkadaşlar. Ve plaketini vermek üzere değerli başkanımız Kemal Salin'i alıyorum. Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, plaketimizi alabilir miyiz? Başkanım. Arkadaşlar, bir ilin, özellikle bizim kalkınmakta öncelikli olan ilimizin yetiştirdiği simalara gerekli ilgiyi, gerekli desteği ve saygıyı göstermemiz gerekiyor ki onlar da bizim darda olduğumuz zaman, bizim iş imkanımız olduğu zaman, bizim aş imkanımız olduğu zaman onlar da bu insanların kara günlerinde dost olsun diyoruz. Saygılar sunuyoruz, alkışlıyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet değerli konuklar, hepinizin de tanıdığı gibi ben böyle bir genç kardeşimizin, yakışıklı bir genç kardeşimizin iş adamı olarak da kendisine plaket vermekten mutluluk duyuyorum. Özellikle kendisini tebrik ediyorum. İstanbul'da değil, Türkiye'de her yerde sevilen, sayılan böyle bir akrabamızın, böyle bir hemşerimizin, böyle bir beyefendi insanımızı bir Lehimli halkı alkışlar mı acaba? Canı gönülden bir alkış rica ediyorum. Evet. Yakup Bey tebrik ediyorum. Başarının devamını diliyorum efendim.
Sayın Yakup Bey'den de bu geceye önemli duygu ve düşüncelerini almadan bırakmıyoruz efendim.
Aslında böyle konuşmalara pek alışkın olmadığımı söyleyeyim. Bu gece düzenleyen Sayın Başkanım, katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Beni böyle onurlandırdıkları için de herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz, sağ olsun. Arkadaşlar şimdi bizim yöremizde hakikaten yani yetişmiş insan sayımız çok nadir bulunur. Bu insanlardan biri de eski Şişli İcra Müdürü, şu anda Sakarya İcra Müdürü olan Sayın Rasim Avcı Beyefendi'yi sahneye alıyoruz. Ve yine onun plaketini vermek üzere Ziraat Bankası Müdürü Sayın Atalay Altuntaş'ı sahneye davet ediyorum. Atalay Altuntaş gitti mi arkadaşlar? Peki ben vereyim abi. Peki ben kendimi anons edeyim. İstanbul'da bulunan 5 tane il derneği var. Herhalde onların içinde en aktif olanı diyelim belki biziz. Sayın basında bunu biliyor. Bunu da verme